Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar. Ramazan'ın üçüncü günü bugün. E, oruçluyuz. E, gerçekten insan böyle e, alışmaya başlıyor. İlk zamanlar e, kış ayı olduğu için hiçbir sıkıntı olmadı çok şükür. Zaten Ramazan'da bereketiyle geldi arkadaşlar. E, iki gün öncesine bahar havası vardı. Bugün gerçekten dün akşamdan beri çok güzel yağmur yağıyor. Çok güzel de e, aşırı bir soğuk olmaya başladı. Herhalde e, yüksek bölgelere yine de kar yağmaya başladı. Hayırlısı olsun diyelim. Her şey nasip kısmet. E, bu akşam da e, iftarımıza bak bakayım arkadaşlar. Bu <laughs> bunun ismini ben Fırfır koydum arkadaşlar. Sizce nasıl, beğendiyseniz e, yorumlara yazabilirsiniz. E, dün biliyorsunuz civciv aldık. Bir on tane, bir tane de hediye aldık. on bir tane kadar. E, gittim hemen dün e, şöyle yem aldım. E, etlik civciv besi yem aldım arkadaşlar. Biraz bundan bakacağım. Kendilerini iyice toparlayıncaya kadar. Ondan sonra normal yukarıdaki kümese çıkartacağız. E, o şekilde orada bakımımıza devam edeceğiz. E, fırfır da tam böyle <laughs> oradan bana da bir şey çıkar mı e, diye düşünüyor. Verdim bir şeyler de yine de e, hala sürekli ver diyor. Miyav diyor. <laughs> Kızım. He? Sen çok yaramazsın be. He? Bir şeyler mi yiyecek yine? Neyse arkadaşlar, e, dün akşam iftar yemeğine e, biliyorsunuz Alma, Almanyalı horozu kestik. E, oraları çekememiştim. Çünkü iftara az bir süre kalmıştı. Siz oraları izleyin. Ben de gideyim e, şu yem çuvalını şeye taşıyayım, samanlığa. Oradan da civcivlere verelim. Sonra orada buluşalım dostlarım. E, bunu da bin T L'ye aldım. Yani iki bin T L'ye civcivleri aldım. bin T L'ye de yemi aldım. Yani toplam üç bin lira. E, şimdilik civcivlerin masrafı var bize. Evet arkadaşlar, düdüklü tenceremizi açtık. Güzel bir şekilde köy tavuğumuzu çıkartacağız.
Olsun, önemli değil.
Köy horozumuz pardon. <laughs>
Yo hayır, babası var bak yarıda.
Ne diyor çıkmaya?
Bazen öyle kaynayabiliyor anne.
Ben çıkarıyorum zaten.
Oo, ay baba suyu görmüyor musun?
Hani?
Bak bir şey değil mi?
Hani hani? Eti gitti.
Oo.
Oo.
Keklik olmuş Özlem mi?
Bu vallahi lokum. Ben ne, her zaman ne diyeyim biliyor musun?
Bir daha böyle yapmalı Özlem bundan.
Bak
Ay
Baksana.
bir de az yatıyorsa oruçlu oruçlu.
baksana.
Bak çok, çok da yakmak istemiyor altını.
Bak baba bak.
Lokum ya.
Ay elim yandı.
Siz <laughs> siz siz içeri.
Ay çok kötü yandı. Şuna bakacaktım ya.
Baba ben diyorum ki her zaman bu
Evet.
Ay şimdi bak hiçbir şey yapmadım bak.
düdük hani bak bak aynen
Hiçbir şey yapmadım, ayrıldı. Maşallah.
Demek ki Özlem bundan
düdüklü.
Yok.
biraz daha az almalı.
Bir saat durdu zaten.
Bir saatten önce daha çok oluyormuş demek ki.
Dedim güzel pişmiş ama.
Baba neymiş demek ki?
Özlem biz bunu tepsiye koyalım öyle yiyelim.
Ha ha öyle yapacağız.
Ha, bu düdüklü tencerede yapacağız değil mi?
Çorba da, çorba da koyayım Özlem.
Tamam sadece bu yeter be.
Baba
Bir de pideler de var.
Bu yeter. Hı hı.
düdüklü tencerede yapacağız demek ki değil mi? Nasıl olmuş canım?
Evet çok güzel olmuş.
Ha arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya.
Arkadaşlar yiyesim geldi ya. Baksana. Başım
Oh,
Özlem,
ayrıldı ya ya.
lokum lokum.
Özlem. Bir de kuru fasulye ısıtalım azıcık.
Tamam.
Gittik bir de fırından şöyle sıcacık böyle yeni çıkmış pideler de aldık böyle. Bunlar da el yakıyorlar sıcacık.
Şimdi yavaş yavaş iftar sofrasına hazırlıklarına başlayalım.
Baba.
Arkadaşlar e, tavuğu şey yap, bir şeyle alın istersek. Bak siz arkadaşlar ya, şu Almanyalı horozu güzelliğine. <laughs> Bu hep şulara dökülmüş. Suyu da sapsarıymış baksana.
Olsun, nasıl olsun.
He he, yağlıymış değil mi? Çok güzel canım, kolay gelsin.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Tatlı yapıyorum.
Arkadaşlar eşim de e, bunu tatlı ama bunu artık yarın akşam yeriz. Bu akşama yetişmez. Değil mi canım?
Aha, tamam yapacağım.
Aynen.
Şuna kapkara olmuş altına.
Ee, şeyden tencereden olmuştu o.
İyi baba bu.
Olsun. Bak kedi buraya gelmiş baba, kapı açık kaldı galiba.
İyi.
Miyavlaya. <laughs> Artık onlar da.
Ben bunu böyle eltemez ha.
Aha. Dikkat et.
Eltebilmiyorum ki.
Ben alayım mı?
Arkadaşlar soframız kuruldu. Ee, pideler de yerini aldı. Tatlımız, hurmamız. Şimdi babam da
Evet ben şunu koyayım.
yani babam açık döktü oraya. <laughs> Kıyarken.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Bunları dökmedim de.
Tokat kesiyor ha. Dökme. Zor yapıyoruz bak evin içine attık.
Ee.
Hep yağladık.
Oo.
Nereye babayla?
Baba şimdi pideyi suyuna banıp banıp da yemesi ne güzel oldu değil mi bunu?
Ortama yetiyor.
Vallahi arkadaşlar bakın. Almanyalı horozumuzun son hali güzelce soframızı süsledi.
Soğan da keseyim Radim ben.
Soğan pek gitmez baba.
Bak, hiç keseyim.
Sen canı çekerse keskine de. Gerçekten de çok güzel.
Ben namaza gidiyorum.
Annem de diyor ki babamın nam An namaza gidince ağzında kokan.
Tabii.
<laughs> Annem de öyle diyor. Anne nasıl görünüyor Almanyalı?
Oh Almanyalı.
Ay Almanyalı vay.
Sahibiden Allah razı olsun. Allah cebine bereket versin.
Aynen, Hayri abiye buradan teşekkür ediyoruz arkadaşlar tekrar tekrar. Ona da hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar hepinize dostlar.
Hepsine de selamlar.
Ezan okunuyor mu?
Aha.
Arkadaşlar ezanımız okunuyor. Güzel bir şekilde orucumuzu açalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hurmayla açalım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah kabul etsin.
Allah'ım senin rızkını oruç tuttum. Senin rızkını oruç.
İçinden söyle. Allah.
Ramazan'da yirmi tane tavuğu olur bazen. Hiç korkma.
Bir gün arayla kes kes yiyeyim bu ha.
Böyle.
Arkadaşlar şimdi hepinize hayırlı iftarlar. Buradan e, büyük ihtimalle bu videoyu yarın izlersiniz.
Ben bir bardak su içeyim.
Şöyle bakalım. Suyun.
Tuzu var mı sen?
Hmm.
Üç kaşıktan daha az katacağız.
Ha. Çok güzel olmuş.
Ama tam yapalım.
Arkadaşlar lokum gibi vallahi. Hmm, hmm, hmm. Vallahi. Yerleştirip yerleştirip kesçe yiyeceği böyle.
Canım bardakları getiriverin. Kola deyince koşuyor vallahi.
Ben su içerim. Su içerim.
Acele etmeye gerek yok baba. Evet.
Arkadaşlar bize afiyet olsun. Şöyle soframız, tavuğumuz. Tekrardan. Arkadaşlar civciv yemini bakın. Civciv yemimiz böyle. Etlik civciv besi yemi. Bu gerçekten civcivleri bir an önce hoplatıyor, yani çabuk büyütüyor. Ee, ilk defa bir yemi kapağını açmakta bu kadar zorlandım. İçi de böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu kovaya doldurayım. Civcivlerimizin yanına gidelim. Diğer yemlerimiz de, ineklerimizin yemi de bitiyor dostlar. Samanlarımız, e, samanlığı şöyle bir düzene soktuk. Çuval samanları buraya, balya samanları da buraya yiyorduk. İneklerimizi dışarı çıkartacaktım ama biraz şöyle e, dolaşsınlar, gezinsinler diye. Hem soğuk hem aşırı bir şekilde yağmur yağıyor. Ya soğuğu fazla önemli değil de şimdi boşuna ıslanmasınlar hayvanlar diye çıkarmak istemedim. Arkadaşlar civcivlerimiz burada. Ee, içeri girdim. Hepsi gayet güzel, sağlıklı. Ee, yemlerini de güzelce yemişler. Bakın şu an nasıl yem arıyorlar. Ben de e, şöyle kovaya yemi doldurdum. Güzel bir şekilde hepsini dökeceğim. Onu e, yem bittikten sonra sağa sola karıştırırken arkadaşlar full döküyorlar. Şöyle yakına gidelim. Bunlar zaten benden daha korkuyorlar, kaçıyorlar sağa sola. E, şu bakın yemli kenarlarına iki tarafına da e, yeterli sayıda taş koydum. <laughs> Çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Bu yarısı da sıcacık, ılık yani. Buraya koymak da e, ayrı bir güzel fikir oldu. Şu kafası şöyle beyaz olan, şunu hediye verdiler bakın, kafası beyaz olanı. Hediye istedim ben daha doğrusu. Dövüş yok. Hemen şöyle yemliklerini dökelim. Dünkü yediğimiz yemi komple yemişler arkadaşlar. Günlük böyle bir kova yiyirler mi bilmiyorum. Artık yedikleri şey yaptıkları kadar. Acaba fullesem mi ki? Eh. Şöyle. Fullemeye de gerek yok. Buradan yesinler. Çünkü ne kadar fazla koyarsak o kadar dökerler. Hadi çocuklar. Hadi bakalım. Biraz bunlarla vakit geçirelim şöyle. Nasıl birbirinin üstüne çıkıyorlar, bak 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 bak. Hani karnınız açtın ya. Heh. Yemeye başladılar. Bunları bu şekilde inşallah büyütürüz. Köyde birkaç kişi daha almış dostlar. iki yüz T L'den. Adam iki yüz elli T L dedi. iki yüz T L yaparsa alırım abi dedim ben de. O da tamam kardeşim dedi. Zaten çoğu kişiye de iki yüz T L'den vermiş. <clears throat> Ankara'da yaşayan Aysu Hanım var. Ona da buradan selam olsun. Dün akşam yorum yapmış. Ee, bizim buralarda e, mesela ilk bir haftalıkları falan yedi günlükleri otuz T L'den, diğer kırk beş ile elli günlük olanları, yanlış hatırlamıyorsam otuz beş ile kırk kırk beş günlük olanları da yetmiş beş T L yüz T L arası satılıyor diyor. Büyük ihtimal bunlar da öyle. Ee, bizim tabi buralarda e, biraz pahalı. Belki o adamlar toptan satabilir o şekilde. Keşke yakın olsak da biz de e, o şekilde daha çok alabilsek. Ama yapacak bir şey yok. E, ona da selam olsun burada. Bilgilen, bizi bilgilendirdiği için ona da teşekkür ederiz.
Şimdi dostlar biz böyle on tane alıp alıp büyütüp yukarıdaki büyük kümese atmayı planlıyoruz. İlk etapta bunları bir büyütelim. E, zayiat vereceğiz mi, vermeyeceğiz mi? E, vaziyet nasıl gidiyor? Tabii biz bu işi ilk defa yapmıyoruz. Bu civciv büyütme işini <clears throat> pardon kusura bakmayın. E, çok önceden de benim küçüklüğümden beri babam alıp alıp da bakıyorduk böyle. Allah'tan şu küçük civcivi de dövmüyorlar. En güzel yanında o. Neyse biz bunları yalnız bırakalım. E, yemlerini koyduk. E, suları da var. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada yerleri de gayet güzel, muhafazalı. E, si kümesi her yeri e, birkaç kişi de yorum yapmış. Açık demiş. Arkadaşlar açık olan yer yok. Bakın brandayının üzerinde naylondan her yeri kapalı. Zaten burası dam. E, yani açık olan bir taraf yok. Mesela şurası var. Burası böyle aralıklı ama açık değil. Oradan e, branda da var, naylon da var orada. Yani orası kapalı. Ben tahtayı sadece dışarıdan naylonu delip de bir şey girmesin diye öylelik çaktım. Bunu da açıklamasını yapmış olalım. Vay vay dışarı çıkmak için nasıl demişleniyorlar, nasıl deliliyorlar. Dostlar şöyle güneş çıktı. <laughs> Yani biraz güneş yüzünü göstermeye başladı. Yağmur da kesildi. Şöyle hatta çisele avur avur yapıyor. Ben de ineklerimi şöyle dışarı çıkaray dedim. Paşayı görüyor musunuz? Neredeyse fındığı ısıracak. Şöyle çıksın ha. Boynunu kaşıyacaklar, boynunu kaşısın. Otlanacak olanlar otlasınlar. Şöyle güzel bir. Baksanıza benim kızıma. Ey maşallah maşallah. He, şöyle biraz çıksınlar gelsinler ya. Hayvanlar kendilerine gelsinler. Fındık aldı başını gidiyor. Direkt bu aşağı gidiyor. Ne varsa bu direkt bu aşağıda. Ben de e, damı kemberesini falan temizle. Fındık da gidiyor orada kaşınıyor bakıyor arkadaşlar. Şöyle bir dolaşsınlar. Ee, İnşallah aşağı kaçmazlar ya. Kaçarlarsa da götürürüz. Yapacak bir şey yok. Bakıyorlar da otlama başladılar. Ben de damın kemberesini dolduram. Kembereyi dökem. Nereye gidiyorsunuz? Bir damın kemberesini atmadı. Yürü. Bak. Bak. Arkadaşlar bir damın kemberesini atmam müsaade etmediler. Hemen buraya kadar açtılar. Ben dama girdim. Babam çağırdı. İnekler dedi başını almışlar gidiyorlar. Sen bu soğukta <laughs> hayvanları niye çıkarıyorsun oğlum dedi. Ben de çıksınlar biraz hava alsınlar diye. Arkadaşlar çonları biraz kirli. Biz de ama elimizden geldiği kadar temizliyoruz ama yine kirli oluyor. Onu da biz e, hava sıcak günde, şimdi soğuk günde yıkasak hayvan hasta olur. Temizleyeceğiz yani. Şey, komşunun köpekleri de. <laughs> Finola. Bakın arkadaşlar bizim ev orada. Hayvanlar daha aşağı kadar gittiler. Hepsi bizim çümende, yani ev yönünde güzel bir ot var. Ya bu hayvanımız gebe ya. En fazla da o yüzden salıyorum. Doğumu falan rahat olsun. Hayvan şöyle heh, heh, hadi güzel. Biraz dolaşsın diye. Baksanıza. Fındıktan ikisi aşağı kaçmışlar.
Arkadaşlar bu arada hasılımız da güzel bir şekilde büyüdü. Aşırı bir şekilde çimlendi. Unutmazsam size onu da göstereceğim. Ee, tabii soğuk, e, soğuk havanı ne derler ona? Hışımına mı uğradık? Yani öyle bir talihsizliğimiz oldu. İlk yaptığımda seraya koydum. Sera sıcak oldu diye düşündüm. Bartın'da da eksi on üçleri görünce hasılımız dondu. Sonra ev alma kararı aldım kaloriferi yanına. Evde kalorifer yandığı için mutfağa koydum bir köşeye. Orada da sürekli suluyorum dostlar. Ee, güzel bir hal almaya başladı bakalım. Unutmazsam onu da göstereceğim size. Bakın bunlar da yayılsalar herhangi bir hiçbir sıkıntı yok. Ama gel gelelim ki e, dur burada işte şöyle takılayım burada gezeyim. Yok abi bunlar da hemen sağa sola kaçacaklar. Ben şu kemberi atıncaya kadar bakın şu demirleri çekeceğiz daha. Yağmur da yağıyor ama burayı şuradan toprağı altından çıkardık. Toprağı altında, kumu altında, orada yuvanın altında kalmışlar. Yarın bir gün ahır yaparken lazım olur yine arkadaşlar. Bakın şimdi de doğru dama gidiyorlar. Sanki ben bunlara yem verdim. Ha, hayvan milleti işte. Su koyuyordum bakayım fındık suyu içiyor. Bakraçtan oraya suyu koydum. Hangisi içerse artık ya da. Zeytin Hanım da ahırları kontrol etti beni yem dökmüş mü diye. Tabii dökmediğimi anlayınca dışarı çıkma kararı aldı kendince. Güzel. Ben şu kembereyi dökeyim. Hadi çık dışarı. Hadi Zeytin'im. Dışarı çık bakalım. Aferin benim kızım sözlüğüne ama aşağı kaçma. Heh. Bizim bacadan çıkan dumana bakıyor dostlar. Kaloriferi bacası. <laughs> Zeytini şeyi kovdu, fındığı kovdu. Suyu kendisi içiyor bakın. Ben şimdi ona içerse onu da dolduruyor. Gel, gel, gel. Fındık. Fındık bizim eve girecek herhalde. Gel, gel, gel. Zeytin bayağı susamış ya. Fındığı da oradan tekrar doldur oraya ben şimdi de. O da güzel bir şekilde suyunu içsin. Gel diyor onu kovdu. Zaten senden algı çıkıyor onu. Süsmediği halde. Demek ki süsse <laughs> damda senden <laughs> koğuş arkadaşlığı yapmayacak. <laughs> Şu anda Paşa'nın garip bir dostluğu bir <laughs> dostluğu olmuş dostlar. Dostluğu olmuş dostlar. <laughs> Biraz garip bir cümle oldu. Paşa, fındıktan nasıl arayız değil mi? He? Nasıl oğlum arayız? Sarmadı. Nereye? Sen de mi içiyorsun sudan? Arkadaşlar bizim kızlar buradalar. Ee, damı yönüne konuşlandılar. Bak yemeği samanın nerede olduğunu nasıl biliyor bak Zeytin. Vallahi bayağı hayvan deyip geçmeyecek. Gerçekten de bunlar zeki ve akıllı bıdıklar. Zeytin. Orada mı kızım yem? He? Gel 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 fındık gel. Gel gel. Gel kızım gel gitme. Gel.
Arkadaşlar ben bir an önce şeyi alay. E, bunu dökmeye gideyim. Sonra yemlerini vereyim. Bundan suyunu içtiler. Sonra da bağlarım. Soğuk havada çok da hayvanlar dışarıda durmanın bir manası yok. Afiyetten karınlarını doyuyorlar bakayım. Keyifleri, halleri, vaktiyle yerinde. Zeytin iş, eğer iş arıyorsa iş var burada. Şu kembereyi yani yaptıyız. <laughs> Sabahtan şey e, akşamdan sabaha kadar yaptıyız. Bir kembere e, pisliğizi gidip dökebilirsin yani. Eğer illaki iş arıyorsa. <laughs> Arkadaşlar kulakları bir ileri bir geri. Zeytin. Fındık nerede? Neyse ben şunu fazla gevezelik yapmaya, boş da yapmadan şunu döküp geleyim arkadaşlar. Fındıkla zeytini bakımını yaptım. Ee, güzel bir şekilde bakıyor arkadaşlar. Güzelce yemlerini yiyorlar. Ee, zeytine şey fındığa saman üstü e, ince saman verdim. Üzerine de yem verdim. Zeytine de kalın saman üzerine verdim biraz ıslayıp da. O şekilde. Bakın şu yaramaza. Neyse arkadaşlar yavaş yavaş e, damda işimiz bitti. Civcivlerimizi doyurduk. Zaten sabah babamın bakımlarını yapmış bunları. E, civcivleri bana bırakmış. Beni bakar diye yem falan ayarlar diye işte. Yukarıdaki tavuklara bakmış. Köpekleri doyurmuş. Şuradan da çaldıydım da. Şu eski avamızı şöyle kapatıveralım. Ondan sonra e, şu kembere işimiz kaldı. Kembereyi döktükten sonra evin önünde taşınacak pırtılar var. Onları hepsini kalorifere taşıyacağım. Ondan sonra şu suyu alalım. Damıyı şöyle kenarına bırakalım. Şeyler biraz kuruduydum. E, yavan yağmurla beraber tekrardan böyle dostlar e, çamur oldu. Yani şurada yukarıda kumesimiz var. Şimdi oraya aslında var ya güzel bir yol yapmamız lazım. Oraya en azından patika. Ya beton dökeceğim patika yolu yaparak ya da taş döşeyecek. Oraya ulaşımını kolaylaştırıyoruz. Ayağımıza çamur değmeden, e, emek olmadan yemek de olmuyor ama tabii e, öyle merdiven şeklinde bir şey yapsak çok da güzel olur. Ne istiyorsun yine? He? Yedin ya. Arkadaş hiç doymuyorum be. He? Nasıl bakacağız biz ha? <laughs> ee, tabii şaka yapıyorum dostlar. Fırfırımı, e, bu kediyi biz çok sevdik ama çok cırlak sesli ya. Sürekli e, bir şeyler istiyor. Hiç doymuyorsun değil mi oğlum? Şey değil mi kızım? Ah fırfırım benim ah. Ya. Arkadaşlar ben de yavaş yavaş eve çıkacağım. Ee, öğlen namazımızı kılalım. Allah'ın izniyle e, orucumuzu da tutuyoruz çok şükür. Rabbim herkesi oruçlarını kabul etsin. E, yapacağı yardımları, iftarlarını, vereceği iftarları Rabbim hayırlısıyla kabul etsin diyelim. Değil mi aşkım? He? Arkadaşlar bir de e, fitreleri, e, fitrelerimizi bir an önce e, hak sahiplerine yani e, ihtiyaç sahiplerine verirsek bayramı beklemeden hem de onlar ihtiyaçlarını karşılamış olurlar. Nacizade ben de buradan e, Söylemek istedim. Sakın ha yanlış anlamayın. Tabii herkes ne yapacağını iyi bilir ama e, Ramazan bayramını beklemeden yani bir an önce verip herkes de e, ihtiyacını karşılar, değil mi? İşte iftarına tavuk alı, et olur, kıymalı ya da ihtiyaçlarını karşıla, yağını, şekerini olur arkadaşlar. Ben en azından böyle düşünüyorum. Fırfırım. Evet sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, hayvanlarımıza baktık. Etlik civcivlerimizin durumu gayet güzel. Hepsinin maşallahı var. Sizden de bir maşallah alırız. <coughs> Bu akşam iftara e, misafirlerimiz gelecek. Onların hazırlığını yapıyor annem yavaş yavaş. Eşim de işten geldikten sonra e, iş bölüşümü yaptılar. Çorbayı falan yapacak. E, diğer birkaç kalan yemeği de ben yetiştiririm dedi. Zaten dörtte geliyor arkadaşlar. E, durumu, vaziyet böyle. Kafamı yiyorum. Çünkü bakın burada gablo var dostlar. E, sohbet, muhabbet, her şey hoş, güzel Ramazan'da. E, herkes arkadaşlar orucu bahane ederek böyle e, trafikte olsun, sağda solda sinirlenmeden, böyle e, kimse kimseyi üzmeden, komşu haklarını ihlal etmeden elinden geldiği kadar herkes birbirine nazik olursa bu Ramazan ayında her şey daha güzel olur. E, daha huzurlu ve mutlu Ramazan geçirmiş oluruz. Bayrama hayırlısıyla erişmiş oluruz diyelim arkadaşlar. E, sakın ha sakın yanlış anlamayın. Tabii herkes ne yapacağını kendisi iyi biliyordu. E, büyüklerimi ellerinden, küçüklerimi gözlerinden öpüyorum buradan. Herkese hayır, hayırlı iftarlar diliyorum arkadaşlar. Ben şu e, fırfırı doyuram. Çünkü e, Vedim doymadı herhalde. Yine isteyen. Fazlasını da bazen bırakıyor. Yine tekrardan peşinden geliyor. Baktım şimdi bitirmiş. E, tekrardan ben onun karnını doyurayım. Ona bir şeyler verem. E, eve çıkam işte. Bugün videomuzu da böyle bitirelim. Zaten yağmur yağıyor. Dışarıda çok fazla bir şey yapamıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.